yirmi üç Mayıs iki bin yirmi. Yarın dört günlük sokağa çıkma yasağı yapılacaktır.
Olma. Ay, indi mallar gedib edib baxın.
Tabii ne alaka? Bu arada onu da söylemek isterdim. Hatıra olarak kalsın da koronavirüs sebebiyle. iki bin yirmi yılı koronavirüs yılıdır.
Hani? Oho! Gördün mü ne ama gelledim ama. <laughs>
Tamam, danalar da aç. İki tane de dana var, erkek dana. Bakalım. Ne? Dur. Herkes anasını bulsun oğlum. Bitti. Son saniyeler bir yirmi üçte bitecek.